Sevgili izleyiciler, hipertansiyon önemli bir sağlık problemi. Hipertansiyonun, yani özellikle dirençli hipertansiyonun tedavisinde uygulanan yeni bir yöntemi, girişimsel tedavi ya da diğer adıyla renal denervasyonu bugün konuşacağız. Bu konuda stüdyomuzda uzman bir ismi konuk ediyoruz. Bezmi Alem Vakıf Üniversitesi Tıp Fakültesi Dekanı, aynı zamanda Bezmi Alem Vakıf Üniversitesi Tıp Fakültesi Kardiyoloji Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Ömer Göktekin stüdyomuzda. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Hipertansiyon, daha doğrusu dirençli hipertansiyonu biraz sonra geleceğiz, ayrıntılarıyla işleyeceğiz. Ama pek çok da hipertansiyon hastası var. Öncelikle kime hipertansiyon hastası denir?
Şimdi hipertansiyon tanısını koymamız için bizim ölçtüğümüz tansiyonların 14-9 veya işte 140-90'ın üstünde olmasını istiyoruz. Yalnız bu tek ölçümle konulan bir teşhis değil. Bunu çok önemli bir konu. Zaman zaman normotensif hastalarda da, tansiyon yüksek olmayan hastalarda da tansiyon yüksek çıkabilir. Bazen sinirlenebiliriz, efor sarf edebiliriz, 15-16 hattan çıkabilir. O nedenle tansiyonun tanısını koymak için ardışık ölçülen tansiyonlarda 14-9'u ölçmemiz gerekiyor. Tanıyı da öyle koyuyoruz. Yani şunu söyleyebiliriz, 14-9 bizim için sınır, onun üzerinde ise hipertansiyon diyebiliriz.
Şimdi yüksek tansiyona hep sessiz katil denir. Genelde çok belirti vermediğini söylerseniz siz hekimler, ama ancak bazı vakalarda da herhalde bir takım yakınmalara neden olabilir.
Evet. Doğru.
Nedir bu hipertansiyonun yol açabileceği belirtiler, yakınmalar?
Şimdi sıklıkla hipertansiyon aslında belirti de verir ama biz hep başka şey arıyoruz. Mesela bir baş ağrısı mutlaka baş ağrıyan hastalarımız, insanlarımız mutlaka tansiyona bakıtmalı zaman zaman. Çünkü bazen o baş ağrısının sebebi hipertansiyon oluyor. Ve tabii ki atlanabiliyor da bu. Baş ağrısı bir sürü ilaçlar kullanıyoruz, migren deniyor vesaire ama altta yatan bir hipertansiyon olabiliyor. Bunun dışında eğer tansiyonda birdenbire yükselmeler olursa tabii başka şikayetler de olabiliyor. Hastalar bazen bir kendilerine sendeleme hissedebilirler, bir baş dönmeleri olabilir, görme problemleri olabilir çok kısa süreli. İşte bazen kafam kazan gibi oldu diyenler olabilir. Böyle bir hoşluk, bir şeylik hissederse insanlar kendilerinde o gün mutlaka tansiyon kontrolü yapsınlar. Zaman zaman aslında tansiyon ölçmek lazım ama bunu tabii ki bir hani bir hastalık gibi böyle bir takıntıya da çevirmeden zaman zaman tansiyon bakmak lazım. Bazı hastalarımıza maalesef bir takıntı haline alıyor. Sürekli tansiyon bakmak o da doğru değil.
Onu zaten biraz sonra soracağım.
Evet.
Hani doğru tansiyon nasıl ölçülür, zamanı var mıdır diye. Şimdi dirençli hipertansiyon diye bir kavram var. Dirençli hipertansiyon nedir peki?
Şimdi ondan önce isterseniz şunu söylemek istiyorum. Hipertansiyon hakikaten toplumda sık bir hastalık. Yani aşağı yukarı insanların üçte birini ilgilendiren bir hastalık türü. Ülkemizde de oldukça sık.
Bir başka şey de hani sessiz katil dediniz ya, bu gerçekten doğru. Şöyle ki yani tansiyon hastalarının yaklaşık %50'si hiç ilaç kullanmıyor. Yani aslında hipertansif, tansiyonu var ama iki hastadan bir tanesi hiç ilaç kullanmıyor. Bunun bir sebebi tansiyon teşhis edilmemiş, bir sebebi de hastalarımızın dikkatsizliği. Tansiyon kullanımında da mesela hastalarımız hipertansiyon teşhisi alsalar, doktora gitseler ve tansiyon ilacı kullansalar dahi bunların %60'ı ancak tansiyonu kontrol altına alınabiliyor. %42'leri hipertansif olarak hayatını devam ediyor. Dolayısıyla dikkat edilmesi gereken, tedavisi bazen zaman alabilen, sabır alabilen ve kesinlikle hastanın da kendisini tedavi etmesi gereken bir hastalıktır hipertansiyon. Yani hasta mutlaka kendisini bilmeli, kendisine önem vermeli, hekimiyle çok iyi bir sıkı diyalog içerisinde olmalı tansiyon tedavisi için.
Dirençli hipertansiyona gelecek olursak.
Dirençli hipertansiyonda şunu kastediyoruz. Eğer bir hastamız 3 tane ilaç kullanıyorsa, 3 tane veya daha fazla, biliyorsunuz hipertansiyon ilaçları değişik grup ilaçlar var. 5, 6, 7 tane değişik. Eğer bir hastamız 3 tane veya daha fazla ilaç kullanıyor ise ve bunların içinde yalnız bir tanesinin diüretik dediğimiz idrar söktürücü özelliğinin olması şart. Bir tane idrar söktürücü ilaç olmakla beraber 3 tane veya daha fazla ilaç kullanıyorsa ve hala tansiyon 14.9'un altına düşmüyorsa bunun adı artık dirençli hipertansiyon.
Şimdi hipertansiyonun tabii bir önemi de hedef organ hasarları, başka organlarda yaptığı hasarlar.
Doğru. Doğru.
Biraz bu konuya değinir misiniz? Bir de tabii ki dirençli bir hipertansiyon hastasındaki hedef organ hasarlarını önlemek herhalde daha güçleşiyor.
Şüphesiz şöyle tabii ki hedef organ dediğimiz zaman en önemlisi kalbimiz. Hipertansiyon kalbi etkileyebilir. Kalp duvarlarında kasılma yapabilir. Buna bağlı aritmilere yol açabilir. Kalp yetersizliğine yol açabilir. Kalbin kasılmasını etkileyebilir. Yine koroner damarların daralmasında hipertansiyonun dahli vardır. Böbrekleri tutabilir. Böbrek yetersizliğine yol açabilir. İşte üre kreatin yüksekliğine yol açabilir. Bir de beyin hastalıklarına yol açabiliyor malumunuz. Beyin felcine yol açabilir hipertansiyon. Dolayısıyla aslında hipertansiyon dediğimiz şey bir süreç. Eğer tedavi edilmezse onun ucu işte hedef organ dediğimiz bu üç tane esas önemli organımızı etkileyerek maalesef bizim hayatımızı etkiliyor.
Şimdi az önce dirençli hipertansiyon hastasını tanımlarken 3 tane farklı tansiyon ilacı alan ve bunlardan biri de idrar söktürücü ilaç olmasına rağmen tansiyonu kontrol altına alınamayıp 14-9'un üstünde olan hasta grubu olarak nitelendirdiniz.
Evet. Evet.
Şimdi tıpta da yeni bir tedavi yöntemi var. Tıbbi adı renal denervasyon.
Evet.
Bunu da bilmeleri gerekiyor izleyicilerimiz. Ama aslında dün size de telefonla da konuştuk. Dirençli hipertansiyonda girişimsel tedavi.
Tedavi, evet.
Nedir bu? Nasıl bir tedavi yöntemidir?
Şimdi bu yaklaşık elimizdeki ilk vakalar 5 yıl önce yapılan vakalar var dünyada şu anda. 5 yıldır araştırma içerisinde bu tedavi metodu. Ve 3-3,5 yıllıkta çalışma sonuçları elimizde. Bunu kabaca şöyle izah edebilirim. Aynı anjiyo yöntemi gibi kasık damarından giriliyor. Küçük bir ponksiyon yaparak kasık damarından, kasık arter damarından giriliyor ve böbrek arterlerinin içine, cidarına bir kateter vasıtasıyla ısı veriliyor. Isı verilerek de o atar damarının, böbrek atar damarının cidarındaki sinirler yakılıyor. Kabaca böyle niye onlar yakılıyor? Çünkü beyinden böbreğe gelen sempatik sistemimiz var ve çok küçük sinir lifleri var beyinden böbreğe giden. Onların tam böbreğe girişi arterin içerisinden ilerler, arterin çevresinden ilerler. Atar damarımızın, böbrek atar damarımızın etrafından ilerler bu sinirler. Bunların tam geçtiği yerleri bu bir kateter vasıtasıyla yakıyoruz. Her atar damarımızda hem sağ hem sol böbrek olmak üzere aynı seansta ikisini birlikte yapmak mümkün. Bir atar damarda 4 ile 6 noktayı yakıyoruz. Her yakma işlemi de 2 dakika kadar sürüyor. Dolayısıyla kateterimizin ucunu bir bölgeye getiriyoruz. Orada ısı veriyoruz. 2 dakika kadar ısıyı verip ondan sonra başka noktaya geçiyoruz. Dolayısıyla iki böbreğin de yapılması toplam 45 dakika kadar sürüyor. Ama işlem kolay bir işlem teknik açıdan. Zor değil gerçekten de. Komplikasyon dediğimiz hani yan etkileri falan da oldukça düşük.
Şimdi öncelikle şunu sormak istiyorum. Dediniz ki 5 yıldan beri uygulanan bir yöntem, 3,5 yıldan beri de bir takım sonuçlarını elde ettik dünyada. 3,5 yıllık sonuçlara göre dirençli hipertansiyon için uygun seçilen vakalarda başarı oranları nedir tedavide?
Şimdi şöyle bir istatistik yapılmış. Şimdi ilk tabii bu tedaviye başlandığı zaman küçük bir grup hastanın, yaklaşık 50 kadar hastanın kayıtları tutulmuş ve 3,5 yıllık sonuçlar da bunlara ait. Ama tabii şu an itibariyle dünyada 5000'e yakın vaka yapıldı. Çok hızlıca bu süre artıyor. Dolayısıyla gerçek dünya dediğimiz hani şu andaki kıymetli bu bilgiler, bu sonuçlar daha önemli. Bundan sonra bizim elde edeceğimiz bilgiler daha önemli. Kendi hastalarımızdan. Çünkü hani bir çalışma sonuçları vardır evet, ama bir de kendi bizim tecrübelerimiz önemli. Bu çalışmalarda şöyle bulgular saptanmış. Mesela ilk 6 ay içerisinde şimdi bir hastanın tedaviye cevap vermesini şöyle belirlemişler. Eğer mesela işlem öncesi hastanın tansiyonu, sistolik tansiyon dediğimiz büyük tansiyonu işlemden sonra 10 mm civa düşmüşse buna cevap alınmış kabul edilmiş. Yani mesela 160 olan bir tansiyon, 16 olan bir tansiyon veya işlemden sonra 15 15 ve altına düşmüşse o hasta bu tedaviden cevap almış ve tedaviden sonuç alınmış diye hesap ediliyor. Yani bunu söylemem lazım. Bu hesapla 6 ay içerisinde hastaların %71'inde tansiyon düşmüş. Yani 10 mm civa veya üstünde tansiyon düşüklüğü olmuş. Bu bir yılda %79 hasta tabii takip ediliyor ya, 6 ay içerisinde %71'i, bir yılda %79'u bundan yarar görmüş. Takip edilmiş 2 yıl içerisinde bu sayı %90'a çıkmış ve çok enteresandır. 3 yıl sonunda da hastaların tamamında, yani %100'ünde en az 10 milimlik bir düşme, yani bir basamak bir düşme saptanmış. Yani 15 olan bir tansiyon 14'e düşmüş. Böyle bir elimizde sonuç var. Ama dediğim gibi bundan sonra yaptığımız vakalarda bizim elde ettiğimiz sonuçlar tabii çok daha kıymetli olacak şüphesiz.
Peki şimdi şunu sormak istiyorum. Bu yöntem 5 yıldan beri uygulanan bir yöntem. Anlattınız. Hasta genel anesteziyle uyutuluyor mu yoksa bildiğimiz anjiyo gibi bir işlem mi? Bir de hastanede kalması gerekiyor mu kişinin dirençli hipertansiyon hastasının?
Şimdi şöyle, hastanede kalması gerekiyor. Yani en az bir gün hastanede tutuyoruz biz bu hastalarımızı. Çünkü işlemden sonra kasık damarından girdiğimiz için orada herhangi bir komplikasyon olabilir endişesiyle bir gece mutlaka yatırıyoruz. Şimdi aslında genel anesteziye ihtiyaç yok. Yani genel anestezi yapmıyoruz. Ancak böbrek arterlerini yakma esnasında, yani yakma işlemi olduğu için gerçekten hani ısı veriyoruz oraya. Hastalarımızda ağrılar olabiliyor sırt bölgelerinde. Bunu da hasta az duysun diye biraz sedatize ediyoruz. Hafif hastamızı ağrı duymasın diye bazı ilaçlarla uyutuyoruz. Yani tam bu tabii bu uyuma hani bir ameliyat uyuması değil tabii. Hafif uyutuyoruz ki ağrı duymasın veya çok az duysun diye.
Biraz önce dediniz ki nispeten zaten riskleri de az olan bir yöntemdir dediniz.
Evet.
Her tedavinin mutlaka bir uygulamaya bağlı bir komplikasyonu vardır, bir riski vardır. Renal denervasyon yani dirençli hipertansiyonun tedavisinde uygulanan girişimsel tedavinin, yöntemin ne gibi peki riskleri var?
Şimdi burada aslında bu yönteme has bir özel spesifik bir komplikasyon bildirilmemiş. Yani hani renal denervasyon yapan hastalarda şu olur diye bilinen bir yan etki yok. Ama ne var? Şu var. Tabii ki bir anjiyo gibi dediğim gibi hastanın kasık damarından giriyoruz. Orada bir küçük bir delik açıyoruz. Oradan kateter gönderiyoruz. Daha sonra kateterleri çekiyoruz. Orada şit dediğimiz kılıf var. Onu da çekiyoruz. Basılıyor vesaire. O anjiyoda olan şeyin aynısı. O işlemlerin o boyutunda bazı problemler olabiliyor. Ne olabiliyor? Mesela kanama olabiliyor kas bölgesinde biraz. Pseudoanevrizma dediğimiz küçük baloncuklaşma olabilir. Onlar görülüyor. Yani ama işlemin kendisine has bildirilmiş spesifik bir şey yok. Yan etki yok.
Konumuz dirençli hipertansiyonda girişimsel tedavi, renal denervasyon ama Her dirençli hipertansiyon hastasına da bu yöntemi uygulayabiliyor musunuz? Mesela eğer hasta çok yaşlıysa ya da böbrekle ilgili herhangi bir problemi varsa uygulayamadığınız böyle hasta grupları da oluyor mu?
Var aslında şöyle, yaş sınırı genelde şu ana kadar yapılmış çalışmada 18 ila 85 yaş arasındaki bütün hastalar alınmış. Orada problem yok. Yani yaş konusunda çok da sınırlamamız yok aslında ama böbrek hastalığı olanlarda sınırlamamız var. Yani üresi ve kreatin yüksek olan hastalarda işte GFR dediğimiz bizim bir böbrek fonksiyonlarını ölçen testimiz var. Onu 45 mililitre altında olan hastalarda bunu yapmak istemiyoruz. Kontraindikasyon diye bildiriliyor. 30'a kadar yapılıp 30'un altında yapmayın diyen otörler var. Ama 45 şu anda kabul eden, 45'in altındaysa GFR orada yapmıyoruz. Yani böbrek problemi varsa onun incelenmesi gerekiyor. Onun dışında başka bir engel yok.
Şimdi sizle ilgili bölümün son 3 dakikası içindeyiz. Bir yeniliği daha sizle çok kısa konuşmak istiyorum. Aslında ayrı bir program konusu ama tıkalı kalp damarlarında stentte alternatif bir başka yöntem. Eriyebilen iskele. Nedir? Halkın anlayacağı deyimle sordum.
Evet.
Aslında eriyebilen stent belki de halkın anlayacağı dille.
Stent demek lazım. Yani daha iyi anlaşılsın diye.
Evet.
Aslında stent de değil hani bu tam anlamıyla. Bu çok önemli bir teknoloji. Onu söylemek istiyorum. Yani kardiyolojide kalp damarlarını açma teknolojisinde önemli bir basamağı yaşıyoruz. Diğer metal stentlerden farklı olarak 6 ay içerisinde erimeye başlıyor ve 2 senede kayboluyor. Tabii burada yani konuşacak şey çok ama konumuz olmadığı için daha başka zaman eğer imkan olursa.
Evet. Şunu söyleyeyim, çok kısa birkaç cümleyle söyler misiniz? Şimdi stendin kaybolmasının avantajları nedir?
Bazı avantajları hakikaten var. Mesela özellikle bazı hastalarda uzun stentler koymamız gerekiyor. Çünkü darlık uzun oluyor. Stenti de uzun koymamız gerekiyor. Uzun koyduğunda tabii uzun bir bölgede metal olmuş oluyor. Dolayısıyla mesela tabii ki bir hastanın damarında işte 3-4 santimlik, 5-6 santimlik uzun metal olması bizim işimize gelen bir şey değildi zaten. Hani istediğimiz bir şey değildi. Dolayısıyla bu koyduğumuz stentin daha sonra eriyip gitmesi bizi çok heyecanlandırıyor. Çünkü damar normal kendi doğal haline dönüyor. Çok ciddi bir kazanım bizim için bu. Özellikle genç hastalarda biz bunu öneriyoruz. Çünkü hastaların bir kısmı mesela ileride uzun yıllar sonra bypass'a gitme ihtiyacı olabilir. Bilemeyiz. Yani mesela 40 yaşında bir hastaya stent taktık. Bu hasta 65-70 yaşında mesela bypass'a gitme ihtiyacı hissedebilir. Eğer metal stent varsa bu bypass'ı bazen sınırlayabiliyor ama eriyen stent olduğu vakit bu sınırlama ortadan kalkıyor. Bir de önemli bir özelliği de şu, tabii metal olunca stentlerde metal Olduğu için çok uzun yıllar sonra bile bazen akut tıkanmalar gözükebiliyor. Bu çok nadir olmakla beraber bizim zayıf karnımızdı. Yani metal stentin zayıf karnı ve bir anlamda bizim korktuğumuz bir şey. Çok nadir olsa da yani işte bin vakada bir bile olsa öyle bir şey olabiliyordu. Şimdi eriyen stentle uzun yıllar sonra böyle bir risk ortadan kalkıyor. Bir başka avantajı da hemen onu da söyleyeyim, bu da önemli. Metal koyduğumuz zaman damara bizim tabi damarlarımız esnek yapılar. Kimi zaman daralıyor, kimi zaman esniyor, genişliyor. Özellikle efor sırasında falan damarlar genişler, daha fazla kan gitsin kalbe diye. Ama metal olduğu zaman tabii kalp damarı yeteri kadar genişleyemiyordu. Çünkü orada tutan bir şey vardı, metal vardı. Şimdi o da gidince daha fizyolojik, hani herhangi bir heyecanlanmada veya efor sırasında kalp damarlarında daha iyi cevap olacak bu şeye.
Şimdi süremizi aşmak üzereyiz ama birkaç cümleyle bir önerinizi rica edeceğim. Önemli bir nokta dediniz ki aslında insanlar çok abartmamak kaydıyla tansiyonlarını kontrol altına almalılar, ölçmeliler. İdeal tansiyon ölçümü nasıl olmalıdır? Nasıl sıklıkla yapılmalıdır? En ideal tansiyon ölçümü evde şeker ölçüm cihazı diyorum. Tansiyon ölçüm cihazı seçerken neye dikkat etmek gerekli?
Şimdi otomatik tansiyon cihazı kullanılabilir. Bu mümkün. Onun tabii bazı özelliklerine bakmak lazım. Normal tansiyon aletleriyle kalibre etmek lazım. Yani mesela hani bir normal tansiyon aletiyle ölçüp sonra alınan kullandığımız tansiyon aletini ölçüp ikisini kıyaslamak lazım. Hani doğruluk noktasında test etmek zaman zaman gerekiyor. Şimdi tansiyon ölçerken şuna dikkat etmek lazım. Efor sonrası işte merdiven çıkma, yürüme, bir iş yapma vesaireden sonra hemen bakmamak lazım. Bir 5 dakika dinlenmek lazım. Sigara, kahve falan içilirse yine biraz beklemek lazım. Çünkü onlar doğru olmayan akut yükselmeler yapabiliyor ama onlar hemen sonra normale gelecek. Dolayısıyla bize yanlış fikir verir.
Sayın Göktekin, çok teşekkür ederim. Medikal'e katılarak bilgi verdiniz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim misafir ettiğiniz için.
Sevgili izleyiciler, Medikal devam ediyor. Şimdi sırada Sağlık Kütüphanesi var.